Böyle öylesine yapılmış bir yatırım değil. Çok ciddi, stratejik, üzerinde düşünülmüş, tespiti yapılmış, planlaması yapılmış bir yatırım.
Evet.
İnşallah Cuma günü bir milyonuncu yolcumuzu karşılayacağız.
Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Rize-Artvin Havalimanı ile ilgili müjdeyi bölgenin tek televizyon kanalı olan Çay T V ekranlarında açıkladı. Vali Baydaş, karşılama töreninin detaylarını Hasan Yozbakır'ın sunduğu Perspektif programında anlattı.
Bu muazzam bir şey. Havalimanının yapıldığı ilk takvim yılındayız. on dört Mayıs iki bin yirmi ikide açıldı.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi üç bir Ocağı'ndan Aralık'a kadar yarın Cuma günü inşallah bir milyon yolcuyu doldurmuş oluyoruz. Bu yeni yapılan, birin, henüz birinci takvim yılında olan bir havalimanı için muazzam bir rakam. İnşallah bunu törenle karşılayacağız. Gelen yolcumuz kim bilmiyoruz. Uçakta belli olacak o.
Evet, evet.
Uçakta da ilan edilecek, denilecek ki bu uçakta bu havalimanının bir milyonuncu yolcusu var. Bilet numaralarına göre bir tespit yapılacak. Kendisine de teklif edilecek. Denilecek ki efendim siz Rize Artvin Havalimanı'na inen bir milyonuncu yolcusunuz.
Evet.
Aşağıda bir tören tertip edilecek. Tabii kabul ederse, eğer evet ben böyle bir törenin içeriğinde bulunmak istiyorum, biz onu hep beraber şehrimizin protokolüyle, Artvin protokolümüzle, burası Rize Artvin Havalimanı, ben Sayın Valimizle görüştüm.
Evet.
Ulaştırma Bakanlığı yetkililerimizle karşılayacağız. O uçakta gelen her yolcumuza birer paket çay hediye edeceğiz. Çaykur Genel Müdürümüz sağ olsun destekleyecek. Uçağın teknik ekibine, pilotlarımıza, hosteslerimize hediyelerde bulunacağız. Ve yolcumuz eğer burada konaklıyorsa konaklama giderlerini karşılayacağız.
Evet, ne, <laughs> epeyce bir sürpriz hazırlamışsınız Sayın Valim.
E, tabii öyle yani e, yolcu için Türk Hava Yolları'nın da bir sürprizi olacak. Bu önemli bir şey. Bunu şunun için yapıyoruz. Bu havalimanı açılışının birinci takvim yılında bir milyon yolcuyu misafir ediyor. Feasible bir havalimanı olduğunun göstergesidir. E, bitirirken de seneyi muhtemelen bir milyon elli binlerde falan tamamlayacağız inşallah.
Vali İhsan Selim Baydaş, Rize-Artvin Havalimanı'ndan övgü dolu sözlerle bahsetti.
Zannediyorum seneyi de Türkiye genelinde on beşinci on altıncı havalimanı olarak kapatacak Rize Artvin Havalimanı. Rize Artvin Havalimanı doğru bir yatırımdır. Birinci takvim yılında kapasitesinin üçte birine, üç milyon kapasitelidir. Kapasitesinin üçte birine bir milyon yolcuya ulaşmış bir havalimanıdır. Ben şunu da memnuniyetle e, müşahede ederek söylüyorum. Biz bir milyon yolcuya ulaşırken Trabzon Havalimanı azalmadan bir milyon yolcuya ulaşıyoruz.
Evet, evet.
Trabzon Havalimanı da gene aynı artış trendiyle, onu da memnuniyetle ifade ediyorum. O da zannediyorum dört milyonu geçecek bu sene iç hatlar yolcusunda. Ona ilave olarak bir milyonuncu yolcuyu biz misafir ediyoruz. Bu Türk havacılık sektörü açısından, ulaşım sektörü açısından da Çok güzel bir şey.
Büyük bir gelişim. Evet.
Rize'ye ve Rizeli'ye önem veren Vali Baydaş, görev yaptığı şehrin tanıtımı için önemli projeler hazırlıyor. Bunlardan biri de turizmi on iki aya yayabilmek. Burada kış sporları önemli rol oynuyor. Vali Baydaş, aşama aşama yapılacak olan çalışmaları paylaştı.
Her ay bir ulusal organizasyonun gerçekleşeceği bir yer. on iki aya yaymanın bir adımı bu. Bir ay bir bakacağız mesela Türkiye Şampiyonası yapılıyor bir branşta, yüzmede. Bir ay bir bakacağız voleybolda bir maç oynanıyor, bir final maçı oynanıyor veya bölgesel Türkiye Şampiyonası'nın bir ayağı burada gerçekleşiyor. on iki aya yaymaktan kasıt ilk başta başlangıç aşaması bu. İkinci kastımız kış sporları ile ilgili ve kış turizmi ile ilgili. İşte bunu sadece gelip işte kayak yapmak olarak değil, o turizmin bütün alanlarını kapsayacak. Aileyle gelip eğlenceli birkaç gün, birkaç hafta sonu geçirmekten tutun, burada kayaklı koşuyla ilgili bir parkur çalışması ve kayaklı koşu takım çalışması var. Alp disiplini ile ilgili eğitimlere kadar bunların her birinin biz zeminini oluşturmaya çalışacağız. Bunun okullarda benimsenmesini sağlamaya çalışacağız ki belli bir aşama sonra bu adım adım kar topu gibi amiyane tabirle evet. Biz ilk kar topunu oluşturacağız ve bırakacağız. Ondan sonra o büyüyüp e, zeminde ciddi bir etki oluşturacak. Bunu yapmamız lazım.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.